Hutame kelimesi için parçalanmak, kırmak, tahrip eden, tuz buz eden, hayalleri yok eden, ezip geçen, çok acı veren. Yani o hani mengene gibi parçalarsınız ya, hutame, paramparça. Silindirle geçersiniz, tankla geçersiniz. Bir elma koyarsınız, üstünde tank geçer, paramparça olur. Hutame bu aslında. Ben onu paramparça olsun diye hutameye atacağım. Sonra Kur'an-ı Kerim soruyor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَ. Sen hutamenin ne olduğunu bilir misin Muhammed? Muhammed Aleyhisselam elbette ki Allah bildirmese bilmeyecek. Peki nedir hutame? Narullah, Allah'ın ateşi. El-mukade, tutuşturulmuş. Elleti, öyle bir tutuşturuldu ki o ateş, o ateş ki tettaliu alel efide. Boğaza kadar, kalbe kadar, göğse kadar insanın bütün organlarını içine alacak. Şimdi Narullah, Allah'ın ateşi. Tutuşturulmuş ama mukade tutuşturulmuş Allah'ın ateşi. Her iyilik ve her kötülük buradan geçecek. Çünkü her iyilik ve kötülük nereden geçiyor? Göğüsten geçiyor. Kalp, göğüs, akıl bir beraberliği. Ben de o beraberliğin tümünü cehenneme koyacağım. İyiler için cennete, kötüler için cehenneme. Şimdi Narullah, narul cehennem demiyor mesela. Ee, Narullahil mukadetu. Tutuşturulmuş Allah'ın ateşi. Şimdi naru cehennem diyebilirdi. Tutuşturulmuş cehennem ateşi ayrı şey. Allah'ın ateşi demek ayrı şey. Allah'ın ateşi dendiğinde azabın çoğaldığını. Peki bu ateş nasıl bir ateş? Dünyada da ateş var hocam. Ona benziyor mu? Cehennem ateşi veya Allah'ın ateşi, dünyadaki ateşi düşününüz. yetmiş bin defa mesela. yetmiş kere mesela ve yetmiş bin defa sudan geçirilmiş, soğutulmuş ateş. Bizim bugün kullandığımız ateş, cehennem ateşinin yanında binlerce kez soğutulmuş olan bir ateş. İşte o ateşin içine girecek. Niçin Kur'an bu kadar sert? Çünkü o insanlara bu kadar acımasızca davrandı. Çünkü ölümü satın almaya çalıştı. Çünkü ölmeyecek gibi yaşamaya gayret etti. Alay etti, küçümsedi, insanları ezdi, parçaladı. Parasıyla ölüm satın aldı. Ama parası başkasını öldürdü yani, öldürttü. Ama parasıyla kendi ölümünü satın alamadı. O halde o hak ettiği cehennem ateşine girecek.